Nereye gidiyorsun? Elisa gel buraya. Elisa gel. Ne yapıyor abi? Ne yapıyor? Gel gel Elisa.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annem bana sürpriz vermiş. Ne olacaktığını bilmiyorum ama şimdi ne olduğunu bakacağım. Mesela ben çok hastayım. Gezerken ben şimdi hastalandım. Şimdi anne bana sürpriz vermiş.
Evet, dün çok hastalandım değil mi? Dün çok yoruldum ve biraz gripti Elif ve bugün tamamen ateşli bir kalktı. Şu an akşama doğru iyi ama yine de
Evet, sonra ben günde yaklaştım. Ondan sonra yatağıma yatarken kalktım ve bir ateşledim.
<laughs> Elisa oldu konu.
Çok ateşim var.
Evet. Şimdi baktım ben de ilaç getirirken baktım Elif burada oynuyor oyuncaklarını. İki tarafta şöyle bir açtık. Ve dedim ki sana bir hediyem var. Sürpriz aldım. Onu birlikte açalım mı? <laughs> O zaman gözünü kapatacaksın.
Evet. <laughs> Peki.
Düzgün kapat, olmadı.
Al.
Kapattın mı?
Kapattım.
Tada. Açabilirsin. <laughs>
Yumurta!
Seviyor muydun? Evet, seviyor muydun?
Evet. Çok güzel.
Bir de bu da var. Bu da var. Böyle bir sürpriz.
Yeah!
Moj moj yazmış. Bunu da aldım.
Yeah!
İçinden ne çıkacak acaba? Açmak ister misin?
Anne, önce yumurtadan başlayalım.
Evet, şimdi gelmek Olur, olur tabii ki. Gel, gel.
Acaba yumurtanın içinde ne var?
Gel oraya gidelim. Ben açayım mı? Sen mi açacaksın?
Evet.
Açamayacak mısın sen?
Yok, açamam.
Açayım o zaman.
Ama onda da bir kalp var kırmızı pembe. Evet arkadaşlar, annem bana bu da almış.
Evet, onun içinde. Aslında onu daha çok merak ediyorum, biliyor musun?
Olur mu?
Evet. Bu dev sürpriz yumurta. Böyle koskocaman bir tane yumurtaymış. Hı hı.
Anne ben iyilemiştim.
Buyurun.
Bir film iyilemiştim. Sonra da buz bir sürpriz yumurtası geldi. Hem de çok buz.
Hı hı.
Çok, evet, çok buzlu.
Öyle mi? İçinden ne çıkıyor acaba? Biliyor musun?
Evet, evet. Ben iyilemiştim. Onun içinden bir lol bebek çıkarttı. Acaba içinde lol bebek mi var yoksa ben farklı olacaklar?
Bilmiyorum. Hiç bilgim yok yani. Hiçbir şey yok derken hiç bilgim yok.
Bunu Yıldız Park'a gidip mi aldın?
Şimdi bunu dur. Evet. Orada ben sana ilaç almaya gittim. Ama eczaneler maalesef kapalıydı. O yüzden sana bunu aldım. Bir de biraz ayakkabılar aldım. Gidiyoruz biliyorsun. Şimdi bunu sen kendin aç, olur mu?
İlaç var.
Aa, merak ediyorum ben de. Bu ne?
Bu ne?
Bakın arkadaşlar, şu çıktı. Ay bu ne ya? Bok mu bu üstündeki, bilmiyorum ki. Bir de bu şey varmış.
Üstündeki bok değil.
3 farklı emoji çıkmış bize.
Anne kılıflar.
Ha, kılıflar çıkmış. Bir de şeker çıkmış arkadaşlar.
Yay! Gerçek mi?
Gerçek şeker.
Yay.
Ha, bir de şu çıkmış.
Gerçek şekeri bayılırım.
Kılıflar. Ha, burada ve şey neydi bu? Oyun hamuru.
Oyun hamuru.
<laughs> Aynen. Oyun hamuru çıkmış. Bunlar çıkmış. Bu ilk oyun hamurunu bununla oynayacak mısın? Bu kadar yani. Koskocaman yumurta.
Ama bu üstündeki bok.
Ama içinde çok bir şey.
Ama bu üstündeki bok.
<laughs> Evet ya.
Bok da çıkmış.
<laughs> Sen ne gülüyorsun? <laughs> Komik mi? Al. Sana verelim, sen oyna şimdi.
Kavandırıyor.
Al al. Düşme ama, tamam mı? Şimdi bunu açalım mı? Bu daha güzel bence.
Evet, adı oyun hamuru geldi.
Aha. Tamam, orada ama açmayacaksın. Hadi şu.
Evet.
Bu daha güzel bir şey çıkacak diye zannediyorum. İnşallah da çıkar. Bu ne? Ha, yumuşacık. Böyle oyuncak çıkmış. İçinde ne var? Aa, bu çok güzel.
Evet, bana ver.
Squishy gibi. Moj moj.
Boş boş.
Bak bu oyuncak çok çok rahat Elif. Baksana.
Aa.
Bak böyle.
Bana ver, ben de yapacağım.
Ay bu çok tatlı.
Evet, evet. Sanki oyun hamuru gibi.
Hı hı.
<laughs>
Bundan da Uğur.
Aa, çok tatlı.
Bu ne? Uğur böceği mi? Öyle. Onun gibi bir şey.
Ama o böceğe benziyor.
Yumuşacık. Moj moj.
O böceğe benziyor.
Evet, çok güzelmiş.
Sanki o böceği gibi.
Burada yazıyor. Ne yazıyor?
Aa.
İçinde bir şey. Aa, anladım. Burada bunun adları varmış. Bu da lol bebek gibi herhalde. Baksana Elif, bize hangisi çıkmış burada.
Ay benim ayaklarım yok. Nasıl yiyeceğim şimdi ben? Eyvah, benim ayaklarım yok.
Çok tatlı.
Eyvah, benim de ayaklarım yok. Nasıl yiyeceğim ben? Eyvah, benim ayaklarım yok. Kim benim ayaklarımı çıkartacak?
Kız yavaş.
Lütfen ayaklarımı çıkartın. Benim de. Hadi lütfen. Aa, şurada bir şey gördüm. O bölgeyi.
Al. Al.
Yok, küçük küçük ya. Küçük küçük.
Onun için ne var Elif? Şuna bakmadık. Şu beyaz beyaz şurada. Ay gözlerin açılmıyor. Çok hastasın.
Aa, hayvanlar.
<laughs> Evet, deftere yapıştırabilirsin. Defterlere yapıştırabilirsin. Duvara yapıştırmak yok.
Tamam. Anne. Ama ben duvarları da yapıştırabilirim. Doğum gününde de duvarı yapıştırabilirim ama.
Hangi duvara? Ha şey yok.
Sanırım.
Süslemek için mi diyorsun? Olmaz ki o.
Ama bu doğum günü partisi içinmiş.
Hı hı.
Oo, köpek balığı. Köpek balığı çıktı yahu.
Evet.
Eya köpek balığı ne? Neden ben köpek balığı?
<laughs>
<laughs>
Ay bu çok güzel Elif.
Evet, çok güzel. Oho, ben bu şekeri bayıldım.
Ben galiba buldum sana çıktığını. Bir tanesini buldum. Bak şurada.
Anne. O anne.
C 062 çıkmış.
Anne ama oyun hamuru yumuşacıklar.
Bize çıkan. Şu değil mi? Şu. Aynen.
Vallahi şuydu.
Şurada. Bak şurada.
Şuradan.
Şu çıkmış sana değil mi?
Evet.
Bir de bu nerede?
Bu mu?
Bunu bulman lazım.
Arkada mı acaba?
Yok yok. Ortada değil.
Bu?
<laughs>
Şimdi bulacağım. Bunlar yapıyor.
Şey yapıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Var mı? Buldun mu?
Bulamadım.
Vardır vardır. Kesin vardır. İyi.
Yok bu şurada sadece burada farklı renkler var. Yok.
Bu burada mor olması lazım ama onun gibi yapan bakayım ben. Kuş gibiymiş böyle. Bakayım. Ver bana. Ben de bakayım.
Yok, sadece yıldızlar var.
Burnu turuncu olan mor.
Anne, anne, anne bak.
Evet. Ama yırtmadık artık. Yırtılmasın. Ama çok rahatmış değil mi?
Aa, evet, çok iyi.
Ay çok rahat bir oyuncak. Ay ay yapma yapma yırtma ama.
Aa, bu da oluyor. <laughs>
<laughs> Bak böyle oynuyorsun böyle.
Aa, güzel. Bulamadın mı?
Bulmaya çalış. Ah, bu mu acaba? Dur. Bu mu? Burnu beyaz mı bakalım? Yok. Sadece turuncu var değil mi? Bunlar gibi olması lazım aslında. Bunun mor olduğumuz. Yani Diamond Divas. Oradan çıkmış bize. İkisi de oradan mı çıktı acaba?
Eyvah dedim duyuyorum. İmdat. Bacaklarım yok benim. Nasıl yiyeceğim şimdi?
Bir de ben bunu bulurken biraz arkadaşlarla konuşur musun?
Aa.
Dün yani şeye gittik ya.
Ne?
Kidzania'ya.
Yani çocukları dünyası onu göstereceğim.
Hı hı.
Arkadaşlar dün biz çocukları dünyasına gittik. Orada da uçakta güzel yemekler vardı. Uçak böyle burada yukarıda. Orada da polis oldu. Ondan sonra itfaiye oldu, doktor oldu. O itfaiye, büyük itfaiye oldu arkadaşlar.
Hangisini daha çok sevdin? Karar mı verdin? <laughs> Gerçekten mi?
Evet. Evet, yargılıyız.
Yani polis değilsin. Polis olmayacaksın.
Evet.
Hemşire olmayacaksın.
Evet.
Doktor da olmayacaksın. İtfaiye olacaksın.
Evet.
Kararlı mısın?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Kararlı Elif karar verdi. Büyüyünce itfaiye olacak. İnsanları kurtaracak.
Evet, evet ama bir şey söyleyeceğim. İçerideki yangınlar da
Bu çok rahat. <laughs> Söyle söyle.
evet.
Özür dilerim. Devam et. <laughs> Söyle anne. Çok
Arkadaşlar ondan sonra ona bir çok para kazandı. Ondan sonra o da sadece diye bir şey yazdı. Baloncuk ama.
Evet. Bir sürü sabahtan akşam kadar çalıştım.
Sonra da diğer payı verdi abi. Onda hiçbir şey gelmiyor.
Evet, hiçbir şey gelmiyor değil aslında ama yani orada sen para kazanmakın ne kadar zor olduğunu öğrendin değil mi? Yani en azından bir 7-8 tane meslek denedin ve onlardan parça parça 5 dolar, 7 dolar, 8 dolar, 10 dolar olarak para kazandın ve 100 kaçtı? Ay geçmiş olsun.
Ama bak bu da böyle oluyor.
Evet. 100 dolardan biraz fazla kazanmıştın galiba. 108 miydi, 118 miydi falan.
Aa,
Ondan işte <laughs> çok güzel.
bu da da. <laughs>
Bana ancak en küçük bir hediye geldi. Ondan Elif çok üzüldü. Ay o kadar kazandım ve sadece bu mu gelecek?
Anne ne yapalım şimdi, oyun hamuru oynayalım mı?
Hı?
Oyun hamuru oynayalım mı?
Oynayabilirsin. Onu ne yaptın?
Onu mu böyle yapalım?
<laughs>
Ne? Yumuşacık. Ay sanki oyun hamuru gibi yapışıyor elime.
Elisa, Elisa, Elisa.
Anne.
<laughs> Yok. Yok. Aa, aa.
Ay çok sinirliymiş Elisa. Çıkar onu. Altından çıkar onu. Onu yeme, o pistir.
Aa çok, anne çok uzadı ya bu.
Ha?
Çok uzadı bu. Anne sanki bu çok uzadı ördek.
Evet. Evet, evet.
Çok çok. Eyvah. Elime.
Hı.
Ben kızacağım.
Çok hastasın bugün. Elisa. Elisa. Nereye?
Alayım. İşte bunu.
Tamam. Bu kadar yapmasaydın.
Bunu az yapıyor. Anne ama bunu.
Öyle oynamak gerekmiyor ki onu.
Ay çok yaz.
Öyle yaparsan çok üzülürüm.
Anne.
Hı hı.
Anne.
Hı hı.
Keşke bu bir yatak dönüşseydi de ben böyle olsaydım.
Ha, orada mı uyumak istiyorsun?
Evet. Keşke evet, keşke onu böyle yapıştırsaydım.
Yumuşacık mı?
Böyle yani. Evet, çok yaplardı.
Tamam.
Anne hadi şimdi oyun hamuru oynayalım.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar. Küçük zili basmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımızı unutmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Benim gibi hasta olmayın.
Benim gibi hasta çocuklara yaklaşmayın.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.